Ha, şarjım azalıyor. İstikamet şarj ünitesi.
Model taranıyor. 3D print işleme alınıyor.
<laughs> Yaşasın! Sonunda başardım. Ha? Ha, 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 ha. Hapçı! Hapçı! Ha, yine mi polen? Çok yaşa diyen yok mu?
Ay, günde 1000 kez hapşırıyorsun. Enerjimi boşa harcayamam.
Hapçı!
Hı? Bütün alerjikler bu binada olamaz. Aklımı kaçıracağım.
Hiç sorun değil. Aklının bir üst modeli çıkmış. Onu yüklerim. Ama önce... Ha? Heh, polenlerin buraya girebilmesi için pasaporta ihtiyaçları olacak. Ha? Hey! Karşı balkona bak. Hı? Hı? Aa! Hı? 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 Ay! Hey! Çıkarın beni buradan! Ay, ay. Ay, ay.
<laughs> Yeni komşu komikmiş. Neden içeri kaçtı ki?
Çünkü utandı.
Utanmak? Bana çok uzak.
Çok normal. Çünkü insan değilsin.
İyi ki değilim.
5 milimetre çapında, 15 santimetre uzunluğunda alüminyum alaşım. Kesin işe yarar.
Çocuğun adını bile bilmiyoruz.
Öğreniriz.
Model taranıyor. 3D print işleme alınıyor.
İşte budur.
Utanmak sonsuza kadar sürer mi?
Hiçbir şey sonsuza kadar sürmez.
Bölümün sonuna kadar böyle devam etmeyeceksin herhalde. Yan masadan yolladılar.
Ha? Tamam, peki.
Yapamayacaksan ben hallederim.
Yaparım. Ha? Aa, oldu. <laughs>
Ne kadar sürdü?
2 saniye falan galiba. Çubuk yerine tam oturdu.
Onu sormamıştım. Utanmak ne kadar sürüyor?
Anlamadım.
Boş ver. Hadi bana müsaade.
Aa, dur. Bunu hediye etmek istiyorum.
Bana mı? Kabul edeceğini sanmıyorum. İzle gör.
Ha? Çiçek sevmiyor mu?
Çiçekleri kim sevmez? Ben bile seviyorum. Onun polen alerjisi var.
Polen alerjisi mi?
Neden şaşırdın ki? Bu çok normal. Herkesin bir şeylere alerjisi olabiliyor. Benim bile var.
Ama sen şeysin.
Evet ben şeyim ama senin şu çatıdaki kediye alerjim var mesela.
Ha, haklısın. Bazı insanların kedi tüyüne alerjisi olabiliyor.
Benimki kedi tüyü alerjisi değil. Sarmana gıcık oluyorum. Neyse hadi bana müsaade.
Hey! Yardıma ihtiyacın olursa ben hep buradayım. Adım Işın. Teşekkür ederim. Senin adın ne? Toprak.
Toprak mı? Hafızamda böyle bir türkü var. Neydi neydi neydi? Heh, benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Hey! Sen saçmalamaya başladın. Devrelerin mi yandı?
Devrelerim pırıl pırıl. Yalnızca fon müziği bulmaya çalışıyorum. Filmlerde öyle oluyor ya.
Biz burada film çevirmiyoruz canım.
Memnun oldum Toprak. Görüşürüz.
O balkon hep karşımızda olduğuna göre görüşmemek gibi bir şansımız yok zaten.
Vallahi fenalık geldi artık. Her şeyin her yerde. Topla artık şu odanı Işın.
Tamam, sonra.
Sonra değil, hemen şimdi.
Toplasan böyle olmaz biliyorsun.
Of, buna enerjim yok. Ama daha iyi bir fikrim var. Bir oda toplama makinesi yapacağım. Bu sayede bir daha asla.
Umarım işe başlamışsındır Işın.
Bu gürültüde nasıl çalışacağım?
O odaya girdiğimde her şeyi yerli yerinde, düzgün ve temiz görmek istiyorum.
Hey, yakında bunlar için uğraşmana gerek kalmayacak. Merak etme. Bunlarla uğraşmayı seviyorum ben. Heh, çok saçma. Dahiyane makinem seni de lüzumsuz iş gücünden kurtaracak. Ben halimden memnunum. Ay, ay. Ay. Makine kullanıma hazır. Doğru dalga boyunu kullanarak ortalıkta ne varsa alıp olması gereken yere koyacak. Bu harika.
Odanı toplasan daha az enerji harcardın.
Asıl bana yardım etsen daha az enerji harcardım. Ha? Neden çalışmıyor bu? E hadi ama. Güç mü gitmiyor buna?
Enerji demişken benim de pilim bitiyor.
O şarj ünitesi bana lazım.
Bu kaosta doğru çalışan bir şey yapman mümkün mü?
Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Her şey kontrolüm altında. Merak etme. Her bir bitkinin pH değerini tek tek ölçtüm. Ha? Efendim ne dedin? Ne kadar kırılgan olduklarının farkındayım. Ama değişen koşullara uyum sağlayacaklardır. Şimdi çalışması lazım. Oo. Aa! Toprak, sen uçuyorsun.
Ay, beni aşağı indir lütfen. Peki ama nasıl uçuyorsun? O şeyle beni vurdun. Aa, ne? Yo, bir yanlışlık var. Makinemin her şeyi doğru yerine koyması gerekiyordu. Her şeyim zaten doğru yerindeydi. Yardım et Işın. Acaba gama yerine radyo dalgası mı kullanmalıydım? Hayır, yapma. Tamam, gama değilmiş sorun. Işın, bir şey yap. Aa! Ay, yardım edin bana. Tamam dur. Düzeltiyorum. Işın, cihazı durdurman gerekiyor. Aa! Ya yapma. Yapma. Drone'u çalıştır. Günaydın.
Ne o? Şarj ünitemle işin bitti mi?
Yardımına ihtiyacım var drone.
Arkanı toplamamı istiyorsun yani.
Alınganlık yapma. Seni o şekilde programlamadım.
Dronlar da alınabilir. Bir özrü hak ediyorum.
Şu an bunun sırası mı sizce? Sen haklıydın drone. Arkamı kendim toplamalıyım. Yardım et lütfen. Balkonum. Merak etme. Yapacağım yeni makine sayesinde ortada tek bir toz parçası bile kalmayacak. Odamı toplamanı istemediğimi söylemiştim sana. Hiçbir şey öğrenmez misin sen? Ne oldu şimdi?
Toprağın da enerjisini tükettin galiba.
Ama halledeceğimi söyledim.
Kendi arkasını kendi toplamaktan memnundu. Belki sen de öyle memnun olursun. Şuraya atlamışsın.
Şansını fazla zorlama drone. Temizlik robotuna dönüşmek istemezsin.